Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Ya Ekremel Ekramin ve Ya Erhamer Rahimin. Senden sana arz edilmeye layık sağlam bir iman ve kıyamet gününde huzuruna çıkabileceğimiz tas tamam bir yakin dileniyorum. Azametinle bizi günah vartalarına düşmekten muhafaza buyur. Rahmetinle kusur ve ayıplarımızın kirlerinden bizleri temizle. Bir ilim ihsan et ki onunla senin emir ve nehilerini nasıl anlaşılmaları gerekiyorsa öylece anlayıp hayatımıza tatbik edebilelim. Bir anlayış lütfet ki o anlayışla sana nasıl münacatta bulunmamız gerektiğini duyabilelim. Allah'ım, dünyada ve ahirette bizi velayet ehli kullarından eyle. Akıllarımızı hidayetinle doldur. Fikirlerimizi şüphe mahallerinde kaymaktan, gönüllerimizi de şek ağlarına düşmekten koruyuver. Bizleri namazlarını hakkını vererek kılan ve cismaniyetin dehlizlerine düşmekten azade olan kulların zümresine dahil eyle. İşleme imkanı vereceğin hasenat ile amel defterlerimizden seyyiat satırlarını kaldırıver. Kullarının bizden yüz çevirdiği ve ümitlerimizin bütün bütün tükenip karanlık kabirlere girmeyi bile göze aldığımız gün elimizden tutuver. Yevmi meşhud olan ahiret gününe kadar kusursuz ameller işlemeye bizleri muvaffak eyle. Ya Rabbi, bu zayıf kulunu gurur ve kibir gibi çirkin huylarından arındırıver. Onu ve onunla beraber bu duaya amin diyenlerin hayatlarını salih söz ve salih amellerle süsleyiver, tezyin eyle.
Lisanından dinleyenlere fayda verecek beyanlar çıkartıver. Çıkart ki o beyanlarla gözler yaşarsın, kalpler huşu ile iki büklüm olsun yumuşayıversin. Onu, yanındakileri ve bütün Müslümanları yarlığa Allah'ım. Hiç şüphesiz her türlü hamdü sena yalnız sana mahsustur. Allah'ım, hazinelerinin kapısını bana gösteren senin cömertliğin, o kapıya yaklaştırdıkça yaklaştıran da yine senin nihayetsiz ihsanlarındır. Zaten bildiğin hali pürmelalimi bir de ben sana arz ediyorum ve senden senin için zor olmayan bir şey talep ediyorum. Zaten senin için hiçbir zorluk yoktur ki. Senin benim durumumu bilmen esasen benim senden bir şey istememden beni müstağni kılıyor. Evet Allah'ım, arza ne hacet, halim sana ayan. Allah'ım, sen her yerde, her zaman hazır ve nazırsın. Her şeyi her zaman ihata eder kuşatırsın. Hiçbir şey, hiçbir zaman senin ihata dairen dışına çıkamaz. Senin için uyku gibi arızi durumlar asla söz konusu olamaz. Sen hiçbir işi gerçekleştirmekten de aciz değilsin. Allah'ım, muhtaç olduğum halde ben iyiliklerimi sana hibe ettim. Kaldı ki ben senin kulunum. Sen benim Rabbim olduğun ve seyyiatıma, kötülüklerime ihtiyacın olmadığı halde onları bu kuluna nasıl bağışlamazsın? Sana böyle mütehakkimane soru sormak da büyük saygısızlıktır. Ondan da sana sığınıyoruz ya Rabbena. Ne olur bunları duadaki ısrar ve ilhahımız kabul et ve bizi muahaze etme, sorguya tabi tutma. Ya ilahena, bize kapımıza gelen miskinleri boş çevirmememizi emir buyurdun. Biz de senin kapının miskinleriyiz. Ey keremine hudut olmayan Kerim, sen de bu miskinleri kapından boş çevirme.
Bize fakirlere tasaddukta bulunmamızı sen ferman eyledin. Biz de senin fakirleriniz. Her halimizde sana muhtacız. Sen de bize tasaddukta bulun. Kölelerimizi azat etmemizi emrettin. Ya Rahim, biz de senin köleleriniz. Sen de bizi ateş azabından azat eyle. Bize zulmedenlere karşı affu saf yolunu seçmemizi istedin. Ya Rab, biz de nefislerimize zulmettik. Rahmetinle muamele buyur da ey merhameti, merhametlerin en hayırlısı olan Rabbim, sen de bu kullarını affeyle. Allah'ım, vaslını diliyor, uzaklaştırmandan sana sığınıyoruz. Kurbunu, yakınlığını istiyor, kovmandan senin rahmetine iltica ediyoruz. Ne olur bizi ömürlerini kullukla geçiren ve senin inayet ve vuslatına mazhar olan kullarından eyle bizleri. Şükür ve hamd vazifelerimizi hakkıyla ifaya bizleri muvaffak eyle. Kadrine ruhanilerin destan kestiği Efendimiz Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme, tertemiz, dupduru aile efradına, kerem ve iyiliğin simgesi ashab-ı güzinine de din gününe kadar hep salat ve selam eyle. Bu salat ve selam bereketi için bunları senden dileniyoruz. Ey Rabbimiz, ne olur dualarımızı kabul buyur Allah'ım. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ya ilahel alemin ve ya ekremel ekremin. Ve ahiru da'vahum enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.